Sabah saatlerinde Taksim Meydanı'na gidenler ilginç bir manzarayla karşılaştılar. Soğuğa aldırış etmeyen gelin ve damat Taksim Meydanı'nda yürüyüp zılgıt attı.
Canım benim
Bir gelin, bir damat. Adres Taksim Meydanı. Zılgıtlar eşliğinde yürüyen çifti gören haberciler de şaşırdı. Amaçlarını öğrenmek için onlara mikrofon uzatıldı. Verdikleri cevap en az yaptıkları kadar ilginçti.
Niye buraya geldiniz?
Seven katlanır.
Heyecan.
Niye buraya geldiniz? Normalde insanlar eylem yapmak için geliyor İstiklal Caddesi'ne. Pazar günü.
Biz de eylem yapıyoruz.
Biz evleniyoruz, onu ilan ediyoruz.
Biz de eylem yapıyoruz.
Niçin böyle?
Bu devirde evlenilebiliyormuş yani.
İlan ediyoruz, evlenmiyoruz.
Bu devirde evlenilebiliyor mu bari?
Oo.
Evet.
Biraz zor oluyor ama evlenilebiliyor gerçekten.
Her gün eylemlere ve protestolara sahne olan Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi bu kez mutlu bir olaya ev sahipliği yaptı. Turistler bile bu manzaraya şaşırdı.
Yeah, what?
What do you think about this?
Oh, this is amazing. You don't get this in London because I come from <laughs> London and I don't get this.
Çok şaşırtıcı. Gelin ve damadı sokakta gördüm. Ben Londra'dan geliyorum.
No, not this happy and not this public.
Böyle bir şeyle daha önce karşılaşmamıştım.
It's usually weddings are very.
Soğuğa aldırış etmeyen Aslıhan Osman Saruhan çifti şaşkın bakışlar ve alkışlar arasında İstiklal Caddesi'nden uzaklaştı.